Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri'ni sarsan ihanet. Çin'in gücünü arttırmak için oluşturduğu uçak gemisi filolarında görev alacak Çinli pilotları, A B D'li bir pilotun eğittiği ortaya çıktı. Avustralya'da tutuklanan eski A B D Deniz Piyadeleri pilotu Daniel Duggan, yasa dışı şekilde Çin askeri pilotlarına uçak gemilerine iniş yapmak dahil deniz havacılığı eğitimi vermek suçundan yargılanacak. A B D'nin talebi üzerine Ekim'de Avustralya'nın bir kasabasında tutuklanan Duggan hakkında hazırlanan iddianame, Washington Bölge Mahkemesi tarafından açıklandı. iki bin on yedide başlayan soruşturmayı içeren iddianamede, Duggan, iki bin on ve iki bin on ikide üç kez bir Güney Afrika Uçuş Okulu aracılığıyla Çin Halk Cumhuriyeti pilotlarına askeri eğitim sağladığı ifadesi kullanıldı. Güney Afrika merkezli uçuş okulunun Çin'de de şubesinin bulunduğu ve yöneticileri arasında bir Güney Afrika, bir İngiltere vatandaşının yanı sıra Çin ordusu için askeri bilgi toplayan bir Çin vatandaşının olduğu aktarılan iddianamede, Duggan'ın başta uçak gemilerine inişiyle ilgili taktikler olmak üzere Çin pilot kursiyerlerine deniz havacılığı ile ilgili birçok konuda eğitim verdiği ileri sürüldü. Bu eğitimi vermesi için ismi ve görevi açıklanmayan bir Çin vatandaşı ile sözleşme imzaladığı iddia edilen Duggan'a Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri tarafından e-posta yoluyla bu konuda uyarı yapıldığı ancak eski pilotun Amerika Birleşik Devletleri hükümetinden izin almadığı belirtildi. Amerika Birleşik Devletleri uçağıyla Çin pilotlarını eğitmiş. İddianamede, Duggan'ın Amerika Birleşik Devletleri ve Avustralya çifte vatandaşı olduğu, iki bin dokuzdan başlamak üzere sık sık Avustralya, Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Güney Afrika arasında seyahat ettiği, iki bin onda Çin'e havacılık ve uçak gemisi eğitimleri hakkında bir rapor sunduğu ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından Çin'e uygulanan silah ambargosu ihlaline karıştığı ileri sürüldü. Duggan ile anlaşma yapan Çin vatandaşının aynı zamanda Çinli pilotlara deniz havacılığı eğitimi verilmesi için söz konusu uçuş okulu ile Çin arasındaki anlaşmaya aracılık ettiği iddia edilen dinamede, anlaşma kapsamında Güney Afrika'daki uçuş okulunun Duggan'ın desteğiyle Amerika Birleşik Devletleri hükümetine Çin pilotlarına eğitim vereceğini deklare etmeden A B D'li bir şirketten T iki B K tipi eğitim uçağı aldığı belirtildi.